Bunu öğrenmem gerekiyor. Küçük Raşi sandığın içinde ne olduğunu gördü mü? Sandığa baktı mı?
Raşi? Ne oldu canım? Söylesene, neden bu kadar korktun? Vidya ve Şarvan'ın nişanlanmasından önce Gora teyze ile ilgili yeni bilgiler edinmem gerekiyor. Durum hiç göründüğü gibi değil.
Aferin. <laughs> İşte benim oğlum. Artık Gopi bu evliliğe engel olamaz.
Siz?
Evet, çok az zaman kaldı.
Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.